Buyurun, şöyle görün. Şöyle.
Evet, sıcak havalar hem anne sağlığını hem de bebek sağlığını etkiliyor, ciddi anlamda etkiliyor. Biz biliyoruz ki sıcak havalarda aşırı derecede sıvı kaybı söz konusu. Aşırı derecede sıvı kaybına bağlı olarak dehidratasyon, yani sıvı kaybına bağlı olarak tansiyonda ciddi anlamda düşüklüğe neden olabilir ve buna bağlı olarak da bayılma gör, görülebilir. Eğer bayılma olduğu zaman tansiyon düşüklüğüne bağlı olarak hem anne sağlığı hem de bebek sağlığı açısından da risk oluşturabiliyor. Ve buna bağlı olarak da aynı zamanda düşme ve yaralanma riski artabiliyor. O yüzden biz bu hastalarda mümkün olduğu kadar sıcak havalarda bol su tüketimini istiyoruz. Çünkü aynı zamanda sıcak havalarda biz şuna da dikkat etmesini istiyoruz. Mümkün olduğu kadar tuzlu yiyeceklerden uzak durmalarını istiyoruz ve kafeinden uzak durmasını istiyoruz. Hem tatil beldelerine giden kişilerde özellikle sauna ve hamam aşırı derecede sıvı kaybına neden olabilecek e, şeylerden e, uzak durmalarını istiyoruz. Hem saunadan hem de hamamdan uzak durmaları gerekmektedir. Biz burada asıl önemli olan şey anne sağlığı için ve bebek sağlığı açısından bol su tüketimini istiyoruz ve gıdalarına dikkat etmeleri gerekiyor. Özellikle gıdalarında hafif yiyeceklere dikkat etmeleri gerekiyor. Yani mümkün olduğu kadar az ve sık yemeleri gerekiyor. Çok aşırı derecede e, gıdalar tüketmelerini biz e, istemiyoruz. Mümkün olduğu kadar az ve sık yemelerini istiyoruz. Yağlı yiyeceklerden uzak durmalarını istiyoruz. Tüketim olarak da daha çok sebze ağırlıklı ve meyve ağırlıklı e, gıdalar tüketebilirler. Sütlü gıdalar tüketebilirler. Saat beşten sonra dışarı çıkmalarını istiyoruz ve serin yerde özellikle dolaşmaları önemli. Mümkün olduğu kadar e, dışarı çıkarken güneş kremi kullanmaları önemli. Kıyafetler önemli. Mümkün olduğu kadar ince kıyafetler ve açık renkli kıyafetler giymesi önemli. Sıcaklığın artmasına bağlı olarak çok aşırı derecede klima kullanımı söz konusu. Mümkün olduğu kadar tabii klimaları da eğer çok aşırı derecede maruz kaldığınızda hem bir e, soğuk algın riski artıyor hem de aslında klimaların bakımı yapılmadığı zaman klimalara bağlı olarak enfeksiyon riski de artabiliyor. O yüzden eğer e, gebelerde mümkün olduğu kadar klima bakımlarını da yapsınlar ve klimaya bağlı olarak oluşabilecek enfeksiyon riskini azaltmak için düşük e, derecede olması önemli.
Aa, tamam.